Merhaba arkadaşlar, yeni bir siteyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu site aynı. Asos sitesinin aynısı. Kazançları her şey aynı. Birebir aynı arkadaşlar. Kaydolmak için ilk önce kullanıcı adımı yazıyoruz. Sonra telefon numaramızı yazıyoruz. Daha sonra şifremizi de oluşturuyoruz. Ve ondan sonra videonun açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten giriş yaptığınızda burada referans kodu yazılı bir şekilde gelecek. Fakat yazılı bir şekilde gelmediyse açıklama kısmından bakıp o kodu buraya yazdıktan sonra kayıt olduktan sonra işlemimiz başlıyor. Videoyu duraklatıyorum. Sisteme giriş yapayım, tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, sisteme giriş yaptım. Arkadaşlar referanslardan buradan %16, 8, %4 olarak kademeli olarak yine kazançlar elde edebiliyoruz. Tıpatıp Asos'un aynısı. Her şey aynı arkadaşlar. Yatırımsız kazanç mevcut değil bu sitede. Bonus veriyorlarmış 2 günlük mü ne 20 dolar. Ben almadım. Ona 16'dan sonra yatırımsız çekim yaptırmıyorlarmış. Ben müşteri temsilciyle konuştuğumda yatırımsız çekim olmadığı söylendi. Ben buraya direkt 20 dolar yatırdım arkadaşlar. Göstereyim. Dün yatırdım ben buraya 20 doları. 20 dolar üzerinden kendim işlem yaptım bonus almadan. Site bir günlük iki günlük mü ne sanırsam, yanlış olmasın. Sitede minimum yatırım 20 dolar. Burada 10 dolar yazıyor ama VIP 1 açmak için 20 dolar gerekli arkadaşlar. O yüzden 20 dolar, minimum çekim de 1 dolar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu sitede anlatabileceğim başka bir şey yok. Diğer siteler gibi aynı birebir. Mantık her şey aynı. Yine burada görev yapıyoruz 50 tane. %0.40 komisyon veriyor. Şurada da görebilirsiniz zaten. 20 dolara 0. Burada da 20 dolar yazıyor ama VIP 2 büyük ihtimal 50 dolar arkadaşlar. Çünkü 20, 50, 100 diye gidiyor diye tahmin ediyorum. Bir başka sitede görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.